Kızım, bu nasıl oturuş böyle ya? He? Bugün yemek yok. Hayır. Çok şiştin. Bir gün var bir gün yok. Öyle anlaştık. Lütfen. Bugün yok. Bugün yok bebeğim. Vallahi çok şiştin ya. He? Hadi sana az da olsa vereyim. Tamam tamam. Az da olsa bir şeyler vereceğim sana. Ama çok baksana göbeğe tombuş tombuş. Olmaz böyle aşko. Sen lazımsın bana. Şimdi beni görüyorlar böyle. Gelip seni besliyorlar burada. Olmuyor öyle. Tamam. Al bir şey vereceğim. Hadi öpüyorum bakalım.
Beş tane soslu kanat olabilir.
Bu yeter ona. Çok bile aslında. Tamam geliyor, ağlama.
İki parçacık ver bari bize be kızım.
Vereyim ablacığım.
Yarın ahirette önüne çıksın be kardeşim ha kızım.
Ha.
Yapalım yemek patates yemeğini.
Hadi bakalım.
Oh ondan bekliyor alışkın hayvan gitti. O da insan.
Gitti. Aldı şarjörü gitti. <laughs>
Gitti ne yapsın?